Şehir Ekranı'ndan herkese merhaba. Buket'in mutfağına hoş geldiniz. 10 dakikada pratik lezzetlerde bugün sizlerle yine nefis bir çorba yapacağız. Pazılı ayran çorbamız var. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Şu şekilde daha önceden yıkayıp hazırladığım 6-7 parça pazımız var. Bir çay bardağı yeşil mercimeğimizi önceden ben kaynattım. Şu an hazır. Bir avuç içi kadar arpa şehriyemiz var. Terbiyesi için bir su bardağı un, bir su bardağı da yoğurdumuz var. Üzerine ve tereyağıyla nane yakacağız. Et suyu ve tavuk suyu kullanıyorum bu çorbada. Eğer hazırda varsa tercih ederseniz daha iyi. Hazır et suyu kullanmıyoruz. Ben daha önceden tavuk suyumu hazırlamıştım. Mercimeklerimizi ilave ediyorum. Arpa şehriyemizi, biraz da tuzumuzu. Daha sonradan pazılarımızı ince ince doğrayacağız. Şöyle büyük olanları ortadan bölelim. Şu şekilde. Daha sonra şöyle ince ince kıyacağız. Daha sonra çorbamıza pazılarımızı ilave edeceğiz. İyice kaynadıktan sonra terbiyemizi yapacağız. Çorbamız kaynamak üzere. Bir taraftan kaynarken ben de terbiyesini hazırlıyorum. Bir bardak unumuz ve yoğurdumuz vardı. Güzelce ne çırpıyoruz. Kaynamış olan çorbamızdan biraz su alacağım.
Güzelce karıştıralım. Topaklanmaması için iyice karıştıralım. Azar azar suyundan eklediğimizde daha güzel bir kıvam olur. Kaynamış olan çorbamıza iyice karıştırarak yavaş yavaş ekliyoruz. Bu şekilde biraz daha kaynayacak. Daha sonra üzerine tereyağı yakacağız. Çorbamız şu şekilde hazır. Şimdi üzerine yağını yakacağız. Şöyle kenara alalım. Bir yemek kaşığı tereyağımız eriyecek. İçerisine pul biber ve nanemizi döktükten sonra servise hazır. Tereyağımız iyice eridi. İçerisine pul biberimizi ekleyelim. Bol nane ekliyorum. Zeytinyağı kullanmayı sevdiğim için çorbada ve yemeklerde biraz ekliyorum bu aşamada. Sosumuz hazır. Bu şekilde. Pazılı ayran çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.